Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere bir dizi program için Sakarya'ya geldi. Dere, Sakarya Valiliği sonrasında Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Şehrin üretim potansiyeline dikkat çeken Belediye Başkanı Ekrem Yüce, hayata geçirdikleri ve devam eden projeleri hakkında Bakan Yardımcısını bilgilendirdi. Başkan Yüce'nin bilgilendirmesi sonrası bir konuşma yapan Milli Savunma Bakan Yardımcısı Dere, Savunma Bakanlığı faaliyetleri yoğun bir şekilde devam ediyor dedi ve Sakarya, savunma sanayinin önemli merkezlerinden birisi diye konuştu.
Bizim işte Arifiye fabrikamız burada, tank paleti fabrikamız burada. Orada genel müdürümüzle birlikte bazı inceleme, denetlemelerde bulunduk. Çok şükür orada faaliyetler e, hız kesmeden devam ediyor. İnşallah bundan sonra da daha e, gelişerek devam edecek bu faaliyetler. E, yine değişik savunma sanayi yatırımları da inşallah Sakarya'da e, tarım yanında bu savunma sanayi yatırımlarında merkezi olma yönünde Sakarya bundan sonra da faaliyetlerini devam ettirir.
Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere daha sonra Gençlik ve Spor Bakanlığı Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından geleneksel altıncı tematik kış kampları kapsamında Sakarya'nın Arifiye ilçesinde düzenlenen mühendislik kampında öğrencilerle bir araya geldi. Türkiye'de sanayi ekosisteminin daha da ilerisinde savunma sanayisi ekosistemi olduğunu belirten Dere, savunma sanayinde çalışan sayısının otuz binlerden seksen binlere çıktığını ifade etti. Dere, savunma sanayinde yeterlilikle yüzde seksenlere çıktıklarını belirterek Türkiye'de güzel bir ekosistem oluştu. bin beş yüz civarında savunma sanayi ile ilgili faaliyet yürüten firma meydana geldi dedi.
Sayın Bakanım, bir de geleneğimiz var efendim, Gençlik Spor.